Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir mıhlama yapacağız. Sizin oralarda ne deniyor, bunun ismi nedir? Ben bu mıhlamayı öğrendiğimden beri böyle kahvaltılarda yapmak istediğimde sadece iki kaşık mısır unuyla, iki kaşık üç kaşık tereyağıyla harika güzel mıhlamalar yapıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Tabii ki mıhlamalar kolat peyniriyle, Trabzon kolat peyniriyle çok güzel olur. Ama kesinlikle bu mu olmalıdır? Hayır, evinizde tel peynir varsa, çeçil peyniri varsa, evinizde kalmış olan hangi peynir olursa olsun hepsiyle yapabilirsiniz. Önemli olan o kahvaltının güzelliği, önemli olan kahvaltıyı kiminle yaptığınızın özelliğidir diye düşünüyorum. üç kaşık tereyağını tavamızın içerisine alıp eritiyoruz. iki kaşık mısır unu koyuyoruz arkadaşlar. Bu üç ya da dört kişinin doyabileceği şekildedir. Musluk sıcaklığında, yani ne ısıtmanıza gerek var ne soğutmanıza gerek var. Normal bir bardak suyumuzu üzerine ekliyoruz. Karıştırmaya devam edelim, sakın başından ayrılmayalım. Çok güzel bir şekilde pişecek ve hemen bir kendi başına toparlanacak ve yoğunluk kazanacaktır. Dolayısıyla tahta kaşığımızı tavamızın üzerinden çekmeyelim. İlla ki kenarını köşesini karıştıralım. Şimdi bu iyice birbiri özleşti, bir güzelleşti ya. Üzerine peynirlerimizi bırakacağız. Ne kadar peynir doğradık, ne kadar peynir rendeledik, ne kadar peynir kullanmak istiyoruz. Hepsini üzerine bırakalım. Şöyle hafiften hafiften de karıştıralım. O sıcaklığın içinde tereyağı ve mısır ununun kavrulmuş sıcaklığının içerisinde peynirlerimiz güzel bir şekilde hemen eriyecektir. iki üç dakika hemen tahta kaşığımızla karıştıralım. Ondan sonra lezzeti oturup seyredelim arkadaşlar. Zaten misler gibi de kokacaktır. Siz kahvaltılarınızda kimlerle yapmayı seviyorsunuz? Kimlerin güzel mıhlama yaptığını düşünüyorsunuz? Hiç mıhlama yaptınız mı? Hiç yediniz mi? Bunları bana yazarsanız çok çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş mıhlamamızın peynirleri de erimeye başladı. Erimeye başladıktan sonra çok büyük böyle bir iş yapmışım gibi, muhteşemliğe imza atmışım gibi onur ve gurur duyuyorum. Çok lezzetli oluyor çünkü. Arkadaşlar bunu yapın. Evinizde hangi peynir olursa olsun iki üç kaşık tereyağının içerisine iki kaşık kadar mısır ununu ekleyin. Şöyle güzelce kavurun. Evdeki peynirleri de içine atın. O kadar güzel, o kadar lezzetli olacak ki kahvaltılarınıza bir boyut kazandıracak Allah'ın izniyle. Kolay, pratik ve lezzetli. Tabii ki ben de bunu çok seviyorum. Kolay, pratik ve lezzetli olduğu zaman da çok hoşuma gidiyor. Hemen yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi peynirlerimiz de yavaş yavaş ayrıldılar. Çok sıcakken böyle bir sündürme falan arkadaşlar o şekilde düşünmeyin de orijinali tam en kaliteli bir şekilde yapılmış orijinali budur.
Yani çok sündürdüğünüz zaman, o plastik gibi olduğu zaman onun değil, siz bunu baz alın. Aklınızda bu kalsın. Tabii ki görsel olarak o güzel olabilir ama bu peynirimiz de gerçek kaliteli bir peynirle yapılmış harika bir mıhlama. Kahvaltıda böyle yaptığınız zaman, bunun lezzetini tattığınız zaman zaten o zaman net bir karar vereceksiniz. Ben hiçbir şey kötü, bu iyi demiyorum ama bunun lezzetine doyum olmayacak. Bunu ben kendim yediğim, bildiğim için söylüyorum ve sizlerin de bana güvendiğini bildiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar tadına baktım, bir miktar tuzu eksikti. Ekledim. Siz kendi tuzunuzu kendiniz ayarlayın. Eğer tuzsuz bir peynir kullanıyorsanız bir miktar atmanızda fayda vardır. Yok yeterli kafi diyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Biz balkonda yaptık kahvaltımızı. Sizlerle hemen balkonumdan da küçük bir kuble göstermek istiyorum. İnşallah hepinizin evinde, hepinizin sofrasında, masasında bulunur. Bizim masamızın padişahı çayımızdır. Çok önemli benim için çay. Çay neredeyse kırmızı çizgimdir. Sizin kırmızı çizginiz nedir arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şimdi ekmeğimiz taze olursa, ekmeğimiz pide olursa ya da ekmeğimiz yumuşak yeni yapılmış bir taze ekmek olursa bu mıhlamanın tadına tat katacaktır arkadaşlar. Biraz soğuyabilir ama mıhlama en çok sıcakken yenir. Böyle hafiften ısıtıp tekrar yiyebilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Sıcakken yenilen bir kahvaltılıktır. Kahvaltılıklara da kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Geldiğimde bunu yapmanı istiyorum diye minik bir not bırakırsanız İnşallah onu oraya gittiğinizde de karşınızda, sofranızda bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu muhteşem lezzeti. Evet, biraz yağına bırakmış. Daha da bir güzelleşmiş. Şimdi kahvaltıya oturup kahvaltı yapma saati. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz püf noktaları ile birlikte güzel bir mıhlama öğrendiniz. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun. Selam ve dua ile kalınız.